Merhaba Güç ve Fitness severler. Ben Yankı Tansuğ, birçoğunuzun artık tanıdığı, umuyorum sevdiği, dinlediği, takip ettiği gibi. Bugünkü konumuz, sıkıldınız belki ama emin olun sıkılmayanlar on kat daha fazla. Yağlar. YouTube videolarında olsun, Facebook'ta olsun yağ, yağ, göbek, bölgesel yağ, bel bölgesindeki simit, kalçada birikmiş yağ. Bunlar ağzından çıkar çıkmaz izleyici sayısında patlama. Niye? Çoğunuzun problemi bu. Çoğumuzun problemi bu. Bunu açık söylemek gerekirse tekrara düşmeden e, yağla ilgili konuşmak zor. Neden derseniz sık sık da söylüyorum. Yağ kazanma ya da kaybetme mekanizmaları basit. Kısaca zayıflamak, yani yağ kaybetmek oldukça basit. Kolay demiyorum ama yöntemi basit, yöntemleri basit. Şundan bahsedeyim. Tekrara düşmeyeceğiz gibi bir iddiam da yok. Çünkü e, ne kadar farklı kişiye ulaşırsak bu bilgiyle o kadar faydalı olur. Yağ dediğiniz şey vücudun rezerv enerjisi, rezerv yakıtı, yakıt deposu, öyle söyleyeyim kısaca. Yani yağı vücudunuz siz çirkin gözükün diye, şekilsiz gözükün diye depolamıyor. Enerji olduğu için depoluyor. Nasıl depoluyor derseniz, harcadığınızdan fazla yerseniz bunu yağ çeviriyor ve depoluyor. Ki bunu net anlamanız lazım. Dolayısıyla yağı kaybedeceğim diye bir iddianız varsa, bir hedefiniz varsa harcadığınız enerjinin aldığınız yiyecekten fazla olması gerekiyor. Burada yapılan hata şu. Herkes harcadığı enerjiye odaklanıyor ama aldığı, yani yediği enerjiyi umursamıyor. Ve tabii ki kısmen fitness endüstrisinin, spor endüstrisinin bize dayattığı şeyler. Herkes daha fazla spor yapma peşinde. Peki daha fazla spor yaparak işinizi çözebiliyor musunuz? Bazen evet, bazen hayır ama genellikle kalıcı değil. Neden derseniz, yemek yemek ucu açık. Yani günde beş on bin kalori alabilirsiniz. Ama hareket etmek ucu açık değil. Her gün düzenli olarak beş on bin kalori harcayabilecek kadar spor yapabilecek, süranteni olmadan ya da sakatlanmadan çok az sporcu vardır. Dolayısıyla her zaman sizin yediğiniz miktarın harcadığınızdan fazla olma şansı var. O yüzden herhangi bir bölgenizde yağla ilgili, kilo ile ilgili sorun varsa ilk başlayacağınız yer spor değil. İlk başlayacağınız yer beslenme. Beslenmenizi düzene sokmak zorundasınız. Nasıl düzene sokacaksınız? Bakın, birçok bilgi var.
Burada bahsettiğim ilk şey, sağlıklı beslenmekten önce eğer vücut kompozisyonunuz, yani yağ miktarınız, görünüşünüzle ilgili bir kaygınız varsa birinci yapmanız gereken şey kalori alımınızı takip etmek. Çünkü kalori alımınız birincil olarak belirleyen şey vücut kompozisyonunuzu. İkinci olarak da makro besinleri, yani yediğiniz günlük karbonhidrat, protein ve yağı takip ediyor olmak. Niye takip ediyorsunuz? Niye bununla uğraşıyorsunuz? Onu da söyleyeyim. Çünkü takip etmeden çözebiliyor olsanız zaten bu probleminizi daha az yerdiniz, basitçe ve çözerdiniz. Bana en sık gelen şeylerden biri. Hocam takip ediyorum, yani dikkat ediyorum, dikkat ediyorum olmuyor. Ne yesem oluyor, ne yemesem olmuyor. Ne kadar diyorum günlük kalori alımınız? Bir fikir yok. Makro takip ediyor musunuz? Hayır. Peki çok ya da az yediğinizi neye göre belirliyorsunuz? Göz kararı. Demek ki göz kararı metodu sizde işe yaramıyor. Yani olmuyor. Demek ki takip edeceksiniz. Demek ki kayıt altına alacaksınız ki ne yediğinizi görün. Kilo, kilo problemi olan çoğu insan düşündüğünden çok daha yüksek kalori tüketiyor. Ee, şimdi makro takibi, kalori zayıflama rehberi isimli videom var. Oradan detaylı bir şekilde nasıl yapılıyor, ee, ne olması gerekiyor makrolar, bunları öğrenebilirsiniz. Ama öncelikli olarak beslenmenizi çözmeye niyet edin spordan önce. Sporla ilgili de bir sürü videom var. Zayıflamayı destekleyici spor videom var. Onu izleyebilirsiniz. Ee, ama yağın ne olduğunu öncelikli olarak anlayın. Bölgesel yağlar yine korkunç popüler konulardan biri. Neden derseniz aşağı yukarı herkes için yağ bölgesel en son bir yerde depolanır. Tabii ki siz otuz kırk kilo fazlanız varsa bu daha vücuda eşit şekilde yayılmıştır ama son on kilonuz genelde her kişiden kişiye değişen, sizin vücudunuzun genetik olarak belirlediği bir bölgede belir-, toplanır, öyle söyleyeyim. Yani yakıt deponuz ağırlıklı oradadır. Nasıl gider bu son yağlar? Herkesin kafasına bu takılıyor. Son yağlar nasıl gider? Şimdi iki şeyden bahsedeyim. Birincisi, son ya gidecek olan yağların gitmesi gerekiyor mu? Estetik görünüş olarak gitmesi gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Tamam ama e, normal yağ oranındaysanız ama belli bölgenizde ufak tefek yağlanma varsa bunu sadece estetik kaygılarla sağlıksız olduğunu düşünmeyin. Yağ oranınızı ölçün. Onunla ilgili de videolar var. E, bende de var. Başka yerde de var. Mezura ile ölçeceksiniz. Yani yağ oranınızı o B I cihazıyla değil, elektronik cihazla değil, mezura ile yağ oranınızı ölçün. Normal sıra, sta-, e, rakamlar içerisinde ise belki de zayıflamanız gerekmiyor. Ha, daha fazla yağınız varsa o zaman zayıflayacaksınız. Yöntem de bölgesel yağdan kurtulmanın yöntemi de Zayıflamakla aynı. Çünkü neden derseniz vücut o son yağı da enerji olarak kullanmak zorunda. Başka bir mekanizması yok. Başka gizli bir mekanizması yok. Ha, o bölgeyi çalıştırmanın o bölgeden yağ yakması defalarca kez anlattım. Defalarca kez videosunu çektim. Safsata. Yani buna her safsata dediğimde de birileri çıkıp ama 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 ya yani amalarınızla sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Ama diyecekseniz hala yapacak bir şey yok. Mekik çekerek karın bölgenizin inceleyeceğini düşünüyorsanız eğer çekebilirsiniz. Sabahtan akşama kadar günlerce çekebilirsiniz. Gerçekten. <laughs> Ben sizle uğraşamam. Ben dinlemek isteyenler için söylüyorum. Mekik çekerek karın bölgesi erimez. Karın bölgesinin erimesi için, herhangi bir bölgenizin erimesi için kalori açığınız olması lazım. Öncelik bu. Şimdi YouTube videoları biliyorsunuz biraz daha kalıcı, geniş kitleye ulaşıyor. Her zaman birisi bir yerden bir şey yakalayıp bir şey kitleme derdi. Kalori her şey mi? Hayır değil. Makro besin her şey mi? Hayır değil. Çeşitli metabolik problemleriniz olabilir. Çeşitli rahatsızlıklarınız olabilir. Hormonal problemleriniz olabilir. Yani kalori dengesini tutturmanız, zayıflamanız için yüzde yüz başarılı bir yöntem değil. Ama yüzde doksan beş durumda geçerli. O yüzden önce bunun üzerinde duruyorum. Ha, buradan başlarsınız. Olmuyorsa eğer kalorinizi kontrol altında tutmanız, takip etmeniz, düşürmeniz, sporla desteklemenize rağmen kilo veremiyorsanız o zaman başka bir sorun varsa onu ararız. Ama bunu hiç yapmadan, denemeden kullandığınız ilaçlara, hormon dengenizdeki bozukluğa vesaireye bağlamanız kilonuzu yanlış. Altını çiziyorum, yanlış. Dediğim gibi önce kalori, sonra makro besinler. Sonra onlarca başka şey sayılabilir kilo alıp verme mekanizması ile ilgili. Tabii ki bu kadar basit değil. Ama önce buna, önce önemli olan konuya odaklanın. Spor ve beslenmedeki en büyük safsatalar önemli konuları gözden kaçırıp önemsiz detaylara odaklanmaktan geliyor. Ve vücut kompozisyonunuzla ilgili odaklanacağınız şeyler bir kalori, iki makro besin dağılımı. Bu arada teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoların artık sonuna özellikle ekliyorum. Çok soran oluyor. Uzaktan spor ve beslenme koçluğu yapıyorum. Burada anlattığım bilgilerden daha fazla desteğe, daha fazla takibe, bilgiye ihtiyacınız varsa. Ama normalde YouTube'da ve Facebook sayfamda yayınladığım bilgilerle zayıflayan yüzlerce kişi var. Her geçen günde artıyor onlar. Öğrencilerim de var, ücretli öğrencilerim de var. Onlar da her gün, her geçen gün e, kilo veriyorlar. Ama dediğim gibi daha fazla destek varsa böyle bir yöntem de var. Mesaj atabilirsiniz, bilgi gönderirim. Güç ve Fitness'ı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Takip etmeye devam edin diyorum. Videoları eklemeye YouTube'a e, devam ediyor olacağım ben de. Görüşmek üzere, hoşça kalın.